Şimdi karşımda Selda ve Filiz var. İkiniz de çok tatlı, çok keyifli, çok iyi niyetli gelinlersiniz gerçekten. Ama birinizle maalesef vedalaşmak zorundayız. En acı veren kısmı bu. Ve Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelini açıklıyorum. Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz Filiz.
Ay.
Maalesef sensin. Kendin de söylüyorsun adapte olamadım diyorsun.
Aynen, burayı çok sevdim aslında ama annemle sürekli didişmekten sanırım adaptasyon sorunu yaşadım.
Sen didişmedin de o senle çok didişti.
Yani çok üstüme geldi diyelim daha doğrusu. Yoksa ben yapabileceğime inanıyordum ya. Onun da tadım zevkine çok güveniyordum. O da bana fırça atmaktan beni bulmaya fırsat bulamadı zaten. Öyle.
Katılıyor musun Dilekçim buna?
Katılıyorum.
Ya kıyamam sana.
Allah'ım çok şükür gidişte en azından.
Seni şifalandırdık biz şimdi kadınlar olarak. İnşallah bundan sonraki hayatında daha özgür, daha çok güldüğün günler seni bekliyordur.
Evet. İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Elinizdeki antenle hatırlayacağız ama sizi, o kesin.
Çok teşekkür ederim.
Sizi seviyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim on yedi puan, Tuğba on yedi puan, Filiz on bir puan, Selda dokuz puan. Bu haftanın toplam puan durumu şöyle. Yeşim yetmiş üç puan, Tuğba yetmiş iki puan, Selda altmış üç puan, Filiz otuz yedi puan.